Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 3 Nisan Pazartesi Bursa at yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar Bursa'ya geçmeden evvel kısaca bir günün analizine bakalım. Arkadaşlar analizlerine geçmeden evvel de şunu belirteyim. Bugün biraz geciktik. Hepinizden özür dilerim. Maçı izledik. Çalışmamı biraz evvel bitirdim. Ondan dolayı biraz geciktik. Hepinizden tekrar özür dilerim. Arkadaşlar bugün gayet başarılı bir gün geçirdik. Adana'da altılı yakaladık. İzmir'de ise kurgu bankomuz gelmedi. Yalnız alternatif bankolarımız geldi. İzmir'de, Adana'da çok sayıda takipçilerimiz yakaladı. Ben aradılar. Kendilerini tekrar tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Biz Adana'yla başlayalım arkadaşlar. Üçüncü koşuyla başlayalım arkadaşlar. Altılı ilk yanında 3 numara Demir Ataş geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. Altılı ikinci ayağında 8 numara Gracias geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. Altılı üçüncü ayağında 6 numara Osman Bey geldi. Sizlere önerdik. Altılı dördüncü ayağında Bordo Mavi geldi. Sizlere önerdik 5 numara. Parayı da verdiren bu 5 numara Bordo Mavi oldu arkadaşlar. 16 ganyanı var. Sonuncu tay arkadaşlar. %3 AGP'si vardı. Buraya 4-1 dedik. 4 numara Idworker geldi. Sizlere önerdik. 4-1 dedik buraya. Son ayakta ise 3 numara Şimşek izi bankomuzlu 3 numara Şimşek izi geldi. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. İzmir'e bir bakalım arkadaşlar. İzmir'de banko tercihimizi yanlış yerde kullandık arkadaşlar. Şöyle 3. koşuyla başlayalım arkadaşlar. 2 numara Bornovalım geldi. Sizlere önerdik. 4. koşuda biz burada 3 numara Cerkutay banko dedik. 3. oldu. 5 numara Çelik kardeşler geldi. Yalnız bazı takipçilerimiz Mirbey ve Sayatay'ı tek atmışlar. Buraya çok at yazmışlar. Geleni tekrar tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Ben aradılar. Nasip kısmet diyelim arkadaşlar. 7 numara Saton'un Gül geldi. 7-6 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterdik. Bir gün arkadaşlarımıza bir sıralama verdik. Mirbey alternatif bankom dedi. Önce rakibi 4 numara The Raptor dedi. Daha sonra 2 numara büyük oynayan arkadaşlarımız bu 2 numara Good Winner'da değerlendirebilirdik. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu 2 numara Good Winner'ı takip alın arkadaşlar.
5 numara Sayat'ta alt açık bakım oldu. 5 numara Sayat'ta geldi. Son ayakta ise 11 numara Paranelli geldi. Sizlere önerdik. Tekrar bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Bursa'da gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 2'de birinci koşuyla birinci altılıyan, saat 3.30'da dördüncü koşuyla ikinci altılıyan başlar. Arkadaşlar ben ikinci altılıyan üzerine yorum yapacağım. İkinci altılıyan üzerine çalıştım. Yani birinci altılıyan üzerine de takip atalım var. Onu sizlerle paylaşacağım. Birinci ve ikinci ayakta. Burada arkadaşlar bu 3 numara Kaptan Kemal'a dikkat. Bu tay bundan 14 gün evvel koşu yarışı arkadaşlar 30 metre startta geç çıktı. Yanlış bilmiyorsa Ali Kaplan mı biniyordu? Pardon, Onur Yıldız. 30 metre geç çıktı arkadaşlar. Bu taya dikkat. Bu üçüncü koşuda da bu 2 numara Claymore benim nazarımda kazanırdadır. Dileyen arkadaşlarımız bank olarak değerlendirebilir. Bu da takip atımdır. Daha da sizlere önermiştim arkadaşlar. Bu iki tayı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar saat 3.30'da dördüncü koşuyla ikinci altılıyan başlar. Handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. İki tane bankom var. Dileyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. 3 aya kalabalık tutacağım. Bir aya da 3 ata geçeceğim. Yalnız bankolarım gelir gelmez arkadaşlar. Sonra bana sistemde bulunmayasınız. Onu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Gelelim tahminlerimize arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki atım 3 numara Süper Sweet. Akın Sözen'le. Daha sonra 4 numara Bay Sinamon Erçan Çelik'le.
5 numara Zafira Özcan Yıldırım'la. 10 numara Zingerar'la Gökhan Kocakay'la. 9 numara Varmar Chain Onur Atmaca'yla. 1 numara Bolt Leon Girl Ali Kaplan'la. Her ne kadar 60 kilolarda koşsa değerlendirelim arkadaşlar. Bir de bu 2 numara Lala Barney var. Bu kadar yanlış biliyorsa arkadaşlar el değiştirmiş. Bunu da değerlendirelim. 3, 4, 5, 10, 9, 1 ve 2 dedim arkadaşlar. Saat 4'te 5. koşu. İkinci altılgayan ikinci ayağıdır. Handikap 16. 4'te yukarı İngilizler 2100 metre kum. Arkadaşlar buradaki atım 4 numara Robin Empir Özcan Yıldırım'la. Daha sonra 5 numara Lady Karşıyaka Ali Yıldız'la. 2 numara Parion Fesi Çetinbaş'la. 7 numara Guliyev Nevzat Avcı'yla. 11 numara Kara Kara Onur Yıldız'la. Bu taya da dikkat arkadaşlar. Ben 5. sırada verdim. Vereceğim tayları ayrımsız değerlendirmenizi öneriyorum arkadaşlar. Daha sonra 9 numara Bekri Turgay Alıcı'yla 9'da 13 Ekürü koşar. 3 numara Kar Tanesi Berkant Gökçe ile 8 numara Asil Yürek Görkem Özçelik'le 15 numara İşin Aslı Sinan Gülen Yüzler'le 16 numara Warrior Justin Alican İncil'e ve son olarak 14 numara Bartu Bey diyeceğim Selim İpek'le. Yani 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 10, 11 safkan önerdim arkadaşlar. 4, 5, 2, 7, 11, 9, 3, 8, 15, 16, 14 arkadaşlar. Son ayağı da kalabalık tutacağım arkadaşlar. Bir alternatif bakım var son ayakta. Daha sonrasında da kalabalık tutacağım.
Saat 4.30'da 6. koşu. 2. altılı 3. ayağıdır. Kısa vade 6. 4 yaşlı Araplar 1800 metre kum. Arkadaşlar burada 7 numara Kurşunlu Banko diyeceğim. Akın Sözen'le. Bu da takip atımdır. Arkadaşlar bundan 7 gün evvel sizlere bu sabır çiçeğini 11 numara sabır çiçeğini banko olarak önerdik. 7. oldu. O zaman da Gökhan Kucakaya biniyordu. Yarın da binecek. Tek çektiğim tay bu 11 numara sabır çiçeği arkadaşlar. Onunla sizlerle paylaşayım. Şayet ki banko tercihiniz sizin kendi güvendiğiniz bir sayı varsa bu 11 numara sabır çiçeğiyle bu da takip atımdır arkadaşlar. Çünkü o 7 gün evvel size banko olarak önerdik. 7. oldu. Tay günlük bir sıkıntı yaşamış olabilir. Onları sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Şayet ki kurşunlu olmamış olsaydı ben sabır çiçeğini tekrar size banko olarak önerecektim. Onu da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Saat 5'te 7. koşu altılı ayağın 4. ayağıdır. İkinci altılı ayağın. Kısa vade 6, 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum. Buraya yattım 1 numara Baba Runner. Eşman Çizik'le. Yani AGF'de 3. sırada çıkar arkadaşlar. Daha sonra 2 numara Cesaf Etmez Tolga Yıldız'la. Ve son olarak da 4 numara Dark Esprit diyeceğim Özcan Yıldırım'la. 1, 2, 4. Saat 5.30'da 8. koşu. İkinci altılı 5. ayağıdır. Şartlı 5. 4 yukarı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar burada aklım var. Bursa pistini sever. Yani burada diğer takip atım 2 numara Lionel Pir var. Ben kalemi 2 numaraya kırdım. İnşallah yarın bizim maçım duruma düşmez. Görkem Özçelik'le. 2 numara Lionel Pir Görkem Özçelik'le banko diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şayet ki son ayaktaki alternatif banko olarak değerlendirirseniz bu 2 numara yanına da 1 numara yazın. Nasıl burada sizlere 11 numara sabır şeyini önerirsem ikili oynamak isteyen arkadaşlarımız da 7 ile 11'i değerlendirebilir. Burada da 2 ile 1'i değerlendirebilir. Gerçi bir para vermez de Saat 6'da 9. koşu. İkinci altılı son ayağıdır. Handikap 15. 4 yukarı Araplar 1800 metre kum. Arkadaşlar burada bir numara Eser Alp Okan Akel'le alternatif bankomdur. Kurgusunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız bu bir numara Eser Alp hakkında iyi duyumlar aldım arkadaşlar. Alternatif bankomuzdur. Bu Okan Akel gidenlerde bizi yatırdı arkadaşlar. Avukata biniyordu. Avukatın bir de ekürüsü vardı. Ben size önermemiştim. Bakalım yarın Eser Alp'lar nasıl koşacak? Eser Alp alternatif bankomuzdur. Önce rakibi 8 numara Bozayat Onur Yıldız'la. Daha sonra 9 numara Gece Kralı Görkem Ölçek'le. Daha sonra 12 numara Yarımada Vekil Mert Merk'le. Arkadaşlar bir alternatif bakımızdır. Önce rakibi 8, 9, 12'di. Bir çizgi çekelim. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 7 numara Ulu Bey Ali Yıldız'la, 4 numara Bölük Bey Halil Kaplan'la, 5 numara Serhat Fırtınası Furkan Yüksel'le. Bu Furkan Yüksel de bombacıdır arkadaşlar. 13 numara Ozanoğlu Fırat Arslan'la, 16 numara Macir Metin. Bu Aprat yerimin ismini bilmiyorum arkadaşlar. Ve son olarak da 18 numara Kuğu Güzel diyeceğim Alican İnci'yle. Bu dikencik Erküt'ün tayları ne zaman geleceği belli değildir arkadaşlar. 18 ile 6 numara Bursa Efesi Ekür Koşar. Bir alternatif bakımızdır. Rakip 8, 9, 12. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 7, 4, 5, 13, 16 ve 18'i değerlendirebilir. Arkadaşlar bankolarımız gelse kupon gelme olasılığı yüksektir. Çünkü kalabalık tuttuk. Her kurgusu sona getirmek isteyen arkadaşlarımız Eser Alpa'da bir değerlendirebilir. Benim Bursa üzerinde çalışmam bu şekilde arkadaşlar. Analiz bizde, en iyi kurguyu siz kuracaksınız. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atlamaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.